Arkadaşlar burada kırmızı bir parabol var. Mavi bir doğru var. Bu A noktasında kesişiyor doğruyla parabol. A'nın ordinatını soruyor. İki türlü çözümü var. Birinci çözüm yöntemi biraz uzun. İkinci çözüm yöntemi de arkadaşlar türevden daha kısa olacak. Ama ben kısa yöntemi sonraya bırakacağım. Şimdi ilk yönteme bakacak olursak burada bir doğru denklemi oluşturmamız lazım. Açık formda bir doğru denklemi oluştururken y eşittir mx artı n tipinde bir doğru denklemi bu. Ama m eğim olduğu için arkadaşlar şuradaki pozitif yönde yaptığı açı 30 derece olduğu için tanjant 30 yani kök 3 bölü 3 x artı n şeklinde diyorum. Normalde mx artı n olacak. M eğim olduğundan eğim belli arkadaşlar. Tanjant 30 kök 3 bölü 3'ü buraya yerleştirdim ve doğru denklemini hazırladım. Şimdi A noktasında teğet olduğunu söylüyor bana. Bir doğru ile bir parabol tek noktada teğetse doğru denklemiyle parabol denklemini birbirine eşitler. Deltasını sıfıra eşitlerim arkadaşlar. Şimdi burada diyeceğim ki kök 3 bölü 3x artı n eşittir 1 eksi x kare diyeceğiz. Burada 1 ile x kareyi sola attığımızda bir tane IDD oluşuyor arkadaşlar. Kök 3 bölü 3 x artı n eksi 1 eşittir 0. Şurası hatta c, şu b, burada da 1 diye a var. Şimdi bunun deltasının biz 0 olduğunu biliyoruz. Çünkü ortak çözüm denkleminin deltası 0 olmak zorunda. Doğru ile parabol birbirine teğet. Deltayı hesaplarken b kare eksi 4ac'den b kare dedim kök 3 bölü 3'ün karesi yani 3 bölü 9. B kare eksi 4 a c dedim de n eksi 1. N eksi 1 eşittir 0. 9 ile çarpalım arkadaşlar. 3 eksi 36 parantezinde n eksi 1 eşittir 0. Burası 3 eksi 36n artı 36 eşittir 0 gelecek. 39 eşittir 36n geliyor. N'i de biz buradan 13 bölü 12 olarak buluyoruz. N dediğimiz şuradaki n. Yani doğru denklemini bulmuş olduk arkadaşlar. Demek ki doğru denklemi şöyle tekrar yazacak olursak y eşittir kök 3 bölü 3x kök 3 bölü 3x artı 13 bölü 12'ymiş. Yani m'i kök 3 bölü 3, n'i 13 bölü 12. Şimdi biz burada A noktasının ordinatını bulabilmek için doğru denklemiyle parabol denklemini birbirine eşitleyip ortak çözümü kökünü bulacağım. O da benim için A noktasının apsisi olacak. Şuradaki apsis olacak. Ordinatını bulabilmek için de bu apsis noktasını arkadaşlar İster parabolde ister doğru denkleminde göndereceğim. Şurada gittiği yere bakacağız. Evet arkadaşlar, ortak çözümü şöyle bir başlayalım. Şöyle küçültelim biraz. Şimdi doğru denklemi eşittir. Parabol denklemi de 1 eksi x kare. Buradan bulacak olduğum x buranın apsisi olacak dedik. Şimdi 4 ile genişlettiğimi düşünelim şurayı. 4 kök 3 x artı 13 bölü 12 eşittir 1 eksi x kare. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımda 4 kök 3 artı 13 eşittir 12 eksi 12x kare. Yine şunları sola gönderdiğimde ikinci derece denklem çıkıyor arkadaşlar. 12x kare artı şurada x olacak. 4 kök 3x artı 1 eşittir 0. Baktığınızda çarpanlarına ayrılmaz. Ne yapacağız? Delta'ya gireceğiz. Delta'yı hesaplarken b kare eksi 4ac diyeceğim. Arkadaşlar kök bulma formülü kullanıyorum burada. Şöyle eksi b artı eksi kök delta bölü 2a formülü vardı. Onu kullanacağım ben burada. Önce bir delta hesaplayalım. 4 kök 3'ün karesi 48. B kare eksi 4 ac. Arkadaşlar delta 0 çıktı. Delta 0 çıktıysa şuradan 0 gelecek. O halde benim bir tane köküm var. Köküm de arkadaşlar eksi 4 kök 3 artı karekök 0. Karekök 0 zaten 0'dır. Bölü 2a yani 24. Sadeleştirdiğimde buradan eksi kök 3 bölü 6 olarak bulacağım. Bu benim için A noktasının apsisi arkadaşlar. Şimdi ben bu apsisi ister doğru denkleminde ister parabol denkleminde yerleştirdiğimde A noktasının ordinatını bulurum. Doğru denklemi genelde daha kolay olur. Parabol de burada kolay arkadaşlar. Yani bu apsisin karesini alıp birden çıkardığımda ordinatını bulmuş olacağım. 3 bölü 6 sayısını arkadaşlar ister burada ister şurada yerine yazdığımızda ordinatı bulacağız. İkisi de kolaydır. Hangisinden yaparsak yapalım. Mesela parabolden yapsak da aynı sayı çıkar. Parabolden yapsak 1 eksi bu ifadenin karesi yani 3 bölü 36 demek zorundayım. İşte payda eşitlediğimde burada 36 3 düş 33 bölü 36 yapacak. Yani 11 bölü 12 olacak arkadaşlar. Dediğim gibi yani şurada da yazabilirdim. Artık n belli. N'yi biz burada 13 bölü 12 olarak bulduk. Yani şu doğruyu tekrar yazacak olursak, hatta şurada yazmıştık arkadaşlar. Ben burada da x yerine eksi kök 3 bölü 6 yazsam 11 bölü 12 cevabını bulurum. Hatta deneyelim. Kök 3 bölü 3 çarpı eksi kök 3 bölü 6 kapat parantez 13 bölü 12 ekle. Buradan arkadaşlar eksi 3 bölü 18 gelecek. Artık yer kalmadı şöyle.
Eksi 3 bölü 18 artı 13 bölü 12. 36'da payda eşitlediğinizde burasını 2 ile burasını 3 ile eksi 6 39 eksi 6 bölü 36 yani 33 bölü 36 cevabını sadeleştirirseniz de 11 bölü 12 cevabını yine bulmuş olursunuz. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Ortak nokta olduğu için ister parabolde ister doğruda gönderdiğimde yine ordinatı bulmuş olacağım. Türev çözümüne geçelim şimdi. Türev çözümü çok daha kısa. Bu biraz uzun bir yöntem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Türev çözümü çok daha kısa. Türevin bir fonksiyona herhangi bir noktadaki teğetin neyim olduğunu bilmeniz yeterli. İsterseniz burayı silelim. Yeniden türevle çözelim bunu. Bu y'nin türevini aldığımda y'nin türevi 1'in sabit sayının türevi 0. Buradan da eksi 2x geldi. Şimdi A noktasının burada bir tane arkadaşlar koordinat apsisi var. Şurada bir tane ordinatı var. Apsisine mesela t diyelim. Ordinatı da ft olur. Şimdi şuraya şöyle biraz daha düzenleyelim. F'in türevinde x eşittir eksi 2x. Şuna f demiş olduk arkadaşlar. Buradan ben t'yi burada yerine yazarsam ne olacak? T noktasındaki eğim. F'in türevinde t eşittir eksi 2t. T noktasındaki eğim buradaki mavi doğrunun eğimi olacak. Yani tanjant 30 olacak. Tanjant 30 dediğimde kök 3 bölü 3. Buradan t'yi arkadaşlar yine eksi kök 3 bölü 6 olarak buluyorsunuz. T dediğimde zaten bu A noktasının apsisi. Ordinatını bulabilmek için şurada yerine yazıyorum. Y eşittir 1 eksi bu ifadenin karesini aldığımda 3 bölü 36 yapacak. Yine buradan sadeleştirdiğinizde 33 bölü 36 yapacak. Oradan da 11 bölü 12 olarak bulacaksınız. Apsisi budur, ordinatı budur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar türevle daha kısa çıktı. İkinci derece denklemlerden de çıkar, daha uzun çıkar ama. Hatta şöyle de olabilir. Bazı ikinci derece denklemler çok daha böyle çarpanlarına ayrılmazsa sizi çok daha zor durumda bırakabilir. O yüzden soruyu türevle çözmeyi bilmek gerçekten bazı yerlerde size fayda sağlar. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda buluşabiliriz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yine değişik enteresan sorularınız varsa yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi akşamlar.